Merhabalar dostlar, son haberlerle karşınızdayız. Maalesef sıkıntılı gelişmeler var, sinirlerimizi zıplatan gelişmeler var. Geçtiğimiz günlerde Nahçıvan sınırında kaybolan iki Azerbaycan askerimizin bugün Ermenistan tarafından tutuklandığı duyuruldu. Zaten bir askerin tutuklandığı geçen günlerde duyurulmuş, bir asker ise aranıyordu. Diğer askerin de bugün bulunduğu ifade ediliyor. Fakat maalesef dostlar, askerimiz darp edilmiş durumda. Servis edilen görüntülerde askerimize şiddet uygulanıyor. Bunu bir Azerbaycan veya Türk askerimiz yapsa ortalık ayağa kalkardı. Fakat Ermenistan yapınca, daha doğrusu bu asker Türk olunca kimseden ses çıkmıyor. Ermenistan tarafı birkaç gün önce kötü hava koşulları nedeniyle Ermenistan tarafına giden askerimizi kelepçeli bir şekilde döverken görüntüler Telegram kanallarında paylaşılıyor. Tabii ki de görüntüleri burada yayınlayarak bu alçaklığa destek olmayacağız. Askerimizin isminin Ahundov Hüseyin Ahliman olduğu, daha doğrusu kendisinin daha çocuk yaşta olduğu, 2003 doğumlu olduğunu söyleyelim. Maalesef kardeşimize şiddet uygulanmış durumda. Haberin detaylarını aktaracağız. Utanmadan Ermenistan bu görüntüleri servis ederken bu olaylara ilişkin Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade de paylaşım yapıyor. Maalesef askerimizin kötü muamele gördüğü, şiddetle dövüldüğü ve işkence gördüğü de kendisi tarafından duyurulurken uluslararası olarak kınanması gerektiğini ifade ediyor. Nahçıvan'ın Şahbuz ilçesi istikametinde kaybolduğunu da ifade ederken kendisi askerimizin görüntüsünü bile paylaşmış durumda. Yalandan bir senaryo uydurmuşlar. Senaryo şu şekilde. Bu askerin dostlar bir bölgeyi bastı. Zengezur'da bakır molibden fabrikasında bir bekçiyi kurşunla öldürdü. Daha sonrasında bekçinin telefonunu çaldı. Ardından ise Kapan Devlet Bölgesi'nde Ermenistan'ın bu askerimizi yakaladığı, daha sonrasında dövdüğü iddia ediliyor. Görüldüğü gibi Ermenistan hemen bir senaryo yazmış durumda. Askerimizin dövüldüğü haberi gündem olmuş durumda. Yine bir diğer Ermeni sitesinde Kapan'da bulunan Azerbaycanlı askerimizin fotoğrafının internette yayınlandığı ifade ediliyor. Kendisi polis merkezine götürüldü. Hem polis merkezinde hem de dışarıda dövüldü. Maalesef dostlar, yine Ermenistan Savunma Bakanlığı zaten ikinci askerin bulunduğunu bugün doğrulamıştı. 13.16'da doğrulamıştı. Azerbaycan askerimizin dövülmesine ilişkin Azerbaycan medyasında da maalesef haberler paylaşılırken dava açılacağı da duyuruldu. Her ne kadar dava açsa da bir şey değişmeyecek çünkü Ermenistan askerlerini, yani bizim askerimizi döven askerlerini iade etmeyecektir. Askerlerimize işkence edenler hakkında ceza davasının açıldığı belirtiliyor. Burada zaten Ermenilerden bu alçaklığı bekliyorduk. Fakat Azerbaycan'ımızın daha dikkatli olması, Ermenistan tarafında askerlerin böyle başlı başına kaybolmaması gerekiyor. Evet, kötü hava koşullarından bahsediyoruz. Yine de daha dikkatli olunmalı çünkü karşıda alçakların olduğunu ve her şeyi yapabileceklerini de hatırlatalım. Tüm bu olaylar üzerine Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan 1991 sınırlarını kabul edebileceklerini ve dolayısıyla Ermenistan ordusunun güvenli bir mesafeye çekilme önerisinin Ermenistan için kabul edilebilir olduğunu ifade ediyor. Azerbaycan medyasında şu an tüm gündem askerimize uygulanan şiddet olmuş durumda.
Yine Azerbaycan'ın Amerika ile işbirliği yapması da, ki bu aslında 3 gün önceki haberde, neden bugün servis edilmiş bu da soru işareti. Azerbaycan medyası bazı haberleri geç servis ediyor. Özellikle dış dünya ile ilgili haberler, fakat tabii ki de Azerbaycan içindeki haberler anında servis ediliyor. Dolayısıyla bu sıkıntılı gelişmeyi aktarmış olduk. Diğer haberleri aktaralım. Bir taraftan da Türkiye'ye karşı gerek Hindistan gerekse de Fransa Yunanistan'a destek mesajları vermeye devam ediyor. Bu sefer ise dostlar yine Fransa ile Yunanistan arasında tatbikat yapılmış durumda. Görüntüleri görmektesiniz. Azerbaycan demişken Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in temaslarda bulunmak üzere Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'ya geldiğini de hatırlatalım. Aliyev, Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konsey Başkanı Željko Simonović, Konseyin Hırvat üyesi Željko Komšić ve Konseyin Boşnak üyesi Denis Bećirović tarafından resmi törenle karşılanıyor. Daha sonrasında heyetler arası görüşme yapıldığı da not düşürmüş.
Aprelin 13-də Prezident İlham Əliyev Bosniya və Herseqovinaya rəsmi səfərə gedib. Hər iki ölkənin dövlət bayraqlarının dalğalandığı Sarayevo şəhərinin beynəlxalq hava limanında Azərbaycan prezidentinin şərəfinə fəxri qaravul dəstəsi düzülmüşdü. Prezident İlham Əliyevi Bosniya və Herseqovinanın Xarici Ticarət və İqtisadi Əlaqələr naziri Staşa Koşarats və digər rəsmi şəxslər qarşıladılar.
Yine ülkemiz için önemli bir açıklama yapıldı. Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar konuşuyor. Milli Muharip Uçak'ta yazılımcıların son aşamaya geldiği ifade edilirken artık birçok programın üretildiği belirtiliyor. Birçok başlık üzerinde çalıştık. Bunları artık gerek sözleşmesel gerekse de teknik olarak değerlendiriyoruz açıklamasını yapıyor. 2023'ün özellikle Havelsan için kritik olduğu ifade edilmiş. İran'a gidiyoruz. İran'da başörtüsü takmayan kadınlar için 15 Nisan'dan itibaren dostlar tespit komisyonu kameralarla denetim yapacağını duyurdu. Trafikte kameraların yanı sıra akıllı kamera sistemleri de kullanılmaya başlanıyor. Kazakistan'da açılan Kazak toprakları hakkında yeni bir sergiden bahsediliyor. Astana'da Kazakistan Milli Müzesi'nde tam ismi Kazak Toprakları Dünya Haritalarında konulu sergide asırlık tarihi haritalar yer alırken aslında Çin'e ve Rusya'ya gönderme yapılmış. Bilindiği gibi Çin'de daha öncesinde burayı vaat edilen topraklar, Rusya ise hediye edilen topraklar olarak değerlendirmişti. Rusya demişken Rusya'nın kuklası Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'in de İspanya Dışişleri Bakanı Jose Manuel Albares'le başkent Belgrad'da görüştüğü belirtiliyor. Bugün Özbekistan'da Afganistan'a komşu ülkelerin toplandığını söylemiştik. Çin, Pakistan, Rusya, İran, Türkmenistan ve Özbekistan arasında bir açıklama yapıldı. Ortak bildiri şu şekilde: Washington ve müttefikleri Afganistan'daki zor durumun sorumluluğunu üstlenmeli ve yaptırımları kaldırmalı açıklamasını yaparken Taliban da tam bu sırada yeni pilotlar için dostlar uçuş eğitimini tamamladığı duyuruldu. Taliban Hava Kuvvetleri'ne çok sayıda yeni pilotun katıldığı ifade edilirken, pilot demişken Türk Silahlı Kuvvetlerimizin göklerdeki gözü olan havadan ihbar kontrol 7T uçağımız ki E-7T uçağından bahsediyoruz. Almanya'da bulunan NATO üssüne intikal ederek NATO ve Baltık ülkeleri arasındaki tatbikatlara katıldığı ifade ediliyor. Estonya, Letonya ve Litvanya civarında ordumuz uçuş yapıyor. Bugün dostlar Türk Kobra 2 4x4 zırhlı aracımız Romanya'da trende görüntülendi. Clash Report Türk medyası bu Türk Kobra 2'ler 4x4 taktik tekerlekli zırhlı araçların tamamının yeni olduğunu belirtirken Romanya'dan Polonya'ya, Polonya'dan Ukrayna'ya gitmesi de bekleniyor. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de muhalif gruplar Halep'in batısında 46. alay çevresinde rejime ait bir tankı yine İran ordusu tarafından kullanılan tankı ATGM ile imha ettiğini duyurmuş durumda. Bu haberde günün önemli gelişmelerinden bir tanesiydi. Bir önceki videomuzda da Suriye'de Suriye Milli Ordusu tarafından İranlı bir komutanın öldürüldüğü haberini servis etmiştik. Onu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Son günlerde İsrail'in saldırıları, Suriye Milli Orduları'nın operasyonu derken an itibariyle İran ordusu kan kaybetmeye devam ediyor. Yine Fransa'da, Paris'te temizlik işçileri yeniden grev kararı almış durumda. Aslında çöpler temizlenmeye başlamıştı fakat bir kez daha grev kararı alındığı ifade ediliyor. Bugün İtalya ve Tunus Dışişleri Bakanları görüştü. Düzensiz göç konusunun görüşüldüğü ifade ediliyor. Özellikle son dönemlerde İtalya'da olağanüstü hal ilan edildiğini hatırlatalım. Aşırı derecede göç aldıklarını iddia etmişlerdi. Hoşça kalın.